Günaydın. Hayırlı sabahlar. Bugün sesim iyice gitmiş. Soğuk su içmenin faydalarını görüyorum şu anda. Annemler bahçeye gitmişler erkenden. Çocuklar da yatıyor daha. Dışarıya çıktım ben de biraz. Küçük civcivlerim vardı. Onları aradım. Sesleri geliyordu ama buradalar. Annem çok seviyor böyle tavuktu, horozdu. İki tane de burada vardı. Onu da baharın ilk zamanlarında almıştım. Onlar büyüdüler bayağı. Buradalar. Biri burada. Biri de burada karşı tarafa geçmiş. <coughs> Büyük bir ceviz ağacımız var evimizin bahçesinde. Bu da annemin bağları. Bildiğiniz klasik yurdum köy evi. Gel. Buraları süpüreyim. Ceviz ağacımız. Sonra ocağı yakalım. Yine biber kızartalım. Bahçeye gideriz diye düşünmüştüm ama çocuklar yatıyor diye uyandırmamışlar bizi. Ocağı yakalım, burada kızartalım bir şeyler. Geldiniz mi? Tekrardan merhabalar. Kapının önlerini sulayalım. Bir süpürelim.
Benim yavrular uyandılar bu arada. Zeynep o tarafa git anneciğim. Efendim. Evet. Hı hı, o tarafa git, üstün ıslanmasın. Buraya kadar ıslatalım, süpürelim. Odanın tarafı da azıcık yıkarız. Burada kızartma yapacağım. Temiz olsun. Suyu da burada ağaçlara atalım burada. Ufaktan gitsin. Başlasın şöyle buraya atayım. Köpek bir türlü susmak bilmedi. Buraları yıkadım, süpürdüm. Kahvaltı hazırlıklarına başladım. Birkaç tane patates kızartacağım çocuklara. Seviyorlar çünkü kahvaltıda. Soyayım, hazırlayayım, ocağı öyle yakacağım. Dur kızım. Bizim evde hayat hep erken başlıyor. Biz erken uyanıyoruz. Öyle al. Ben öyle alıştım. Çocukluktan gelen bir şey. Hep erken uyandık. Öyle alıştık. Öyle de devam etti. Uyumayı hiç sevmem. Çocuklarım da öyle. Kızlarım da öyle daha doğrusu. Oğlum pek sevmez erken uyanmayı. O yatıyor daha. Ama diğer ikisi uyandılar.
Olmuyor, gittikçe gidiyor. Bunlar bizim patatesler galiba, çekmişler kuruyanları birkaç tane. Taze patates inşallah kızarır. Annem o düşmesin, tutunuyor.
Anne şuna bir dilim patates ver.
Bu yiyilmez şimdi bir dilim patates. Kızarsın öyle.
Ama istiyor.
İstesin, boş ver.
Anne patanıma.
Hayır kızım, bu yiyilmez anneciğim. Biraz o tarafa götürseydin ya kızım.
Zeynep bir kalk. Bak bunları alacağım. Anne aldı.
Yerine batacak. Onu al elinden.
Anne aldı.
Bir şey olmaz, alsın, tamam, alırız geri yıkarken.
Anne. Anne. Vereyim misin bebek? Bunu böyle koysak.
Tamam, kalsın orada kızım.
Tamam. Mat. Vatanıma. Vatanıma. Vatanıma.
Aa, aldın mı?
Vatanı.
Patates mi aldın?
Vatanı.
Tamam kızım, iyi yaptın hadi.
Şu yerimi versek şimdi.
Elif'im karışma anneciğim ya. Sizlerde hayat nasıl geçiyor? Zaman nasıl geçiyor daha doğrusu? Biz e, sebze toplarım diye gelmiştim bugün. Normalde bahçeye gidip sebze toplayacaktık. Yarın pazar var çünkü. Ama geçen hafta derdiğimiz nohutların patosuna gidilecekmiş. E, vakit geçiyor çünkü daha fazla kururlarsa tarladan kaldıramayız nohutları. Belki bugün öğleden sonra, belki yarın, henüz karar verilmedi. Patosa gideceğiz. Nohut çekmeye gideceğiz. Dur anneciğim.
Anne sen bana ver, ben buraya koyayım. Zeynep alıyor.
Tamam kızım. Tamam anneciğim. Zeynep bak düşüreceksin, Zeynep'i düşüreceksin anne.
Aa, düşürdüm.
Efe, Elif bak bırak annem, düşüreceksin çocuğu.
Al.
Dur da. Düşerse canı acır, dur. Akıllı ol. Gel bunları yıkayalım.
Bir koy koy.
Elif bak düşüreceksin.
Sen burada otur böyle.
Tamam, bunlar kalsın artık, yeterli. Elif. Patateslerimi soydum, yıkadım. Kurulayalım yine de. Bize çok fazla yağ sıçratmasın.
Zeynep koyma. Ne?
Patateslerimi doğradım, hazırladım. Odunlarımı, çalımı, çırpımı da getirdim. Annem ne var ne yok sobaya doldurmuş bu arada. Ateşi yaktım. Annem dur kızım, yanarsın. Bir dur. İnşallah yanar. Çok her şeyi doldurmuştu içine. Sade ateşi çaktım.
Hadi hadi. Yaptım.
Anne, ben oraya oturacağım.
Efendim. Nereye oturacağım?
Senin yanına.
Benim yanıma oturursan burada yağdan ne hale gelirsin sıcaktan.
Oturdum.
İyi yaptın, hadi otur.
Dur ki giydireyim, dur.
Yandı inşallah. Ateşim yandı. Tavam da ısındı. Yağımı bırakayım. Bu arada <laughs> sobanın borusunu takmamışım. Çok öyle şey değil ama yine de duman alıp götürüyor. Az önce unutmuştum takmayı. Şimdi taktım. Yağım da tamam. Bir tane deneme yaptık. Yağım ısınmış.
Elini keser. Elini kesersin. Elini keser.
İçinde çok her şey olduğu için tam ısınmadı. Telis falan basmış annem içine. Onlar bir tamam yanmadığı için Ahmet tuzu versen anne.
Ne?
O bıçağı ver bana, bıçağı ver bana.
Zeynep Hanım.
Tamam, sen ver o bıçağı bana. Taze patates olduğu için çok güzel kızarmadılar. Sert oldular. Hiç de sevmiyorum bu taze patatesin kızartmasını ama çocuklar olduğu için mecbur yapmak zorundayız. Annem o diğer patatesi verir misin Elif? Ver kızım. Tuzu da var. O tarafa kaç.
Anne, anne.
Tamam. Ver hemen. Atan verem kızım. Tu, şu şeyi tut. Heh, şimdi ver anneciğim. Tamam, vereceğim vereceğim.
Gel.
Çok döküyormuşum gibi görünebilir. Çok fazla dökülmüyor. O yüzden bu. Al. Tamam al. Al tamam.
Böyle yap, böyle yap.
İkinci faslım da kızardı. Bunları da çıkaralım. Çocuklar bu arada diğerini bitirdiler bu kızarana kadar.
Zeynep, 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 hayır, hayır, hayır.
Birkaç tane biber atacağım hemen arkasına. Eşim olsaydı iyi olurdu ama o yok, çalışıyor bugün. Yarın izinli. O çok seviyor çünkü böyle kızartma işini, özellikle ocakta olunca.
Patatesim tamam.
Anne soyuyorum.
Karışma daha, soyma artık. Onu soyarsan ne olur? Yandı. Efendim Ahmet Efe. Ne anne? Peçete orada yavrum. Yanında. Pat patateslerimi kızarttım. Biberlerim de kızardı. Patlıcan attım birkaç tane. Hala heyecanlanıyorum. <laughs> Dilim sürçüyor. Çok özür diliyorum. Hala heyecanımı atamadım. Ee, normalde bu kadar kasmam ama video çekerken aşırı kasılıyorum. Beni olumsuz etkiliyor bu. Patlıcanlarım da kızardı.
Bizimkiler neredeyse gelirler. Aklıma nereden düştü bilmiyorum. Kabak da kızartacağım. Birkaç tane getirdim. Bunlar da hemen kızarsın. İçeri gidelim. Çay bırakalım. Kabaklarım da kızardı. Alalım, içeriye gidelim. Çayımızı bırakalım. Kahvaltımızı hazırlayalım. Bir tane patlıcan düşürmüştük. Bir tane de kabak düşürdüm şimdi.
Efe şundan
Kızartmalarım hazır. Suyu açalım. Çayımızı bırakalım hemen. Ufaktan kahvaltımızı hazırlamaya başlayalım. Bizimkiler gelirler şimdi. Enerjiden suyun sıcak gelmesini bekliyorum bu arada. Güneş enerjisi kaynıyordur. Çay hemen kaynar. Demleriz. Çay demlemek kolay olur. Çok zamanımı almaz. Hepsimizi çıkaralım ufaktan. Suyu soğuk akıttım ki elim yanmasın. Unutup açıyorum, elim yanıyor sonra. Şu tarafa alalım. Çabuk kaynasın. Demledikten sonra küçük göze alırız. Kahvaltılıklarımı çıkarayım dolaptan. Kaynamaya başladı bile dediğim gibi. Güneş enerjisi sıcak olduğu için.
Peynir yokmuş. Çıkardım, doğrayayım hemen. Baştan bakmadım. Su, sıcak suya bırakayım biraz. Hafif, çok sıcak olmasın da. Ilık suya tez tuzu çıksın. Bir küçük parçam daha vardı. O da tuzu çıksın onun, ben kahvaltıyı hazırlayana kadar. Pekmez ekleyelim. Pekmezimizin kabını değiştirelim. Daha doğrusu. Bu da bitti zaten. Şöyle süzülsün. Bidonumuzu da yıkayalım. Pekmezimizi anneannem yapıyor. Pekmezimiz hep ona ait. Kaşık çıkarmıştım elimde ama neyse. Bunu da bırakalım. Tahinimiz neredeydi? Çayım da kaynıyor bu arada. Onu da demleyelim beraber. Ben mutfağı çok seviyorum. Mutfak benim için çok ayrı, çok farklı. Mutfak için yaratılmışım diyebilirim. Şöyle aşçılık üzerine bir şey okumadığım için de çok pişmanım ayrıca. Keşke öyle bir şey okumuş olsaydım. Şimdi de bırakayım. Tamam kızım. İç elini. Tamam kızım. Ver anneciğim, bırakayım. Ver kızım. Tamam, doldurayım kızım. Al, doldurdum kızım. Al anne, al anneciğim. Doldurdum kızım. Hı hı, doldurdum kızım.
Peynir varmış. O annem bırakmış. Onu bırakayım onun yerine. Çayımızı demleyelim. Sıcak suyu açayım hemen. Kahvaltımı hazırladım. Annemler de geldiler. Biz şimdi balkonda yiyeceğiz yemeğimizi. Balkona doğru gidelim.
Onu buzdolabına bırak, hiçbir şey olmaz. Geçen sene ben de yapmıştım.
Kahvaltımı yere indirdim. Annemler de yeni geldiler bu arada.
Ya şey e, böyle çarkalar gibi et, alt üst o sirke içine alsın.
Bize afiyet olsun. Ee, sizler hakkınızı helal edin.
Ondan sonra koy. Biraz bir cimcik tuzunu fazla ataydın bozulmuyor. Limon tuzu ataydın.
Annem turşu tarifi veriyor bu arada. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.